Selamünaleyküm. Bugün on dokuz Aralık iki bin yirmi dört. Önümüzde kuvvetli yağışlar gösteriyor. Onun öncesinde karnabaharlara, karnabahar, brokoli ve lahanalara güzel kelle yapsın diye azotlu bir potasyum gübresi giriyoruz bugün hava güzelken. Hava günlük güneşlik, bahar havası gibi. Yarımşar saat hemen sade gübre vermek için damlamadan gübreleri yarısına verdim. Şu an diğer yarısında. Ondan sonra video çekeyim dedim. Daha doğru düzgün bir şey yok. Brokolilerde biraz şu şekilde topak topak şu boyda brokoliler var. İnşallah güzel olur. Önümüzde afatsız, afatsız günler olur inşallah. Brokoliler şu şekilde gelişmesi. Potasyum gübresinden sonra inşallah daha iyi olur. Bakalım. Tarlamızın son durumu bu şekilde. Şimdi burasını yarım saat akıtınca lahanalara geçeceğim. Lahanalara da gübreyi verdikten sonra sonra mahsulleri takip etmeye devam edeceğiz inşallah. Durum bu şekilde. Allah'a emanet, görüşmek üzere.